Ha işte böyle. Güzelliğin ortaya çıkmış. Ne güzel olmuşsun.
Sümbül abla, diyorum ki eğer biraz para kaldıysa babamın ilacı bitti de.
Aman kuş kadar paraydı zaten. Uçtu gitti.
Bu elbiseyi geri versek, onun parasıyla da babama ilaç alsak ne dersin?
Olur mu öyle saçma sapan şey canım? Aldığımı alacağıma pişman ettiriyorsun beni. Dur dur dur. Ben bakarım.
Ablacığım bak, çok güzel olmuşsun.
Hayırlı günler Sümbül Hanım.
Hoş geldin damat.
Hoş buldum.
Buyurun.
Sağ olasın.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Buyurun Rüstem Bey. Buyurun. Paltonuzu alayım. Buyurun. Geçin geçin. Şöyle içeri buyurun.
Sümbül abla, ya diyorum ki acaba babamı bekleseydik? Sen misafir deyince ben de sandım ki.
Hadi kızım hadi. Birer kahve yap da afiyetle içelim.
Bu adam niye geldi ki şimdi? Abi Sümbül abla, sen yine bir işler karıştırıyorsun ama. Ben ne yapıyorum? Benim acilen iş bulmam lazım. Otel olmasa da bir şey bulmam lazım. İlla ki çıkacak bir şey.
Aa, sen daha başlamadın mı kahveleri yapmaya? Kız niye oyalanıyorsun? Yapsana kahveleri. Bir tanesi az şekerli olsun.
Sümbül abla, bu adam niye geldi?
Niye geldiyse geldi. Birazdan öğreniriz. Hadi kahveleri yap sen. Ha, onları bırak bırak. Yeni fincanları çıkar. Yeni fincan aldım. Hadi.
Bunları yeni mi aldın?
Evet, yeni aldım.
Neden?
Ne demek niye ya? Niye dert ediyorsun? Hadi kahveleri yap da getir.
Ah be Sümbül abla ya. Babam bir kutu ilaca muhtaçken senin bu yaptığın resmen bencillik. Ah annem sen nurlar içinde yat. Sen babam için canını bile verirdin.
Ah be kızım. Sana iyilik mi ettim, kötülük mü bilemedim. Ama sana bunu söylemeden ölseydim beni hiç affetmeyecektin biliyorum. Güzel kızım.
Alo.
Ha, alo? Siz kimsiniz? Cemre nerede?
Vallahi beyefendi nasıl desem. Ben gidiyordum. Geçerken tesadüfen gördüm.
Ne gördün, ne diyorsun adam? Çabuk söyle.
Kaza olmuş. Adam ölmüş. Galiba kadın da.
Allah! Allah! Benim yüzümden kızımın hayatını mahvetti. Allah! Allah'ım kızımı Zeynep'ime bağışla. Ayşe! Allah! Allah!
Selim Bey! Selim Bey! Selim Bey iyi misiniz? Yardım edin! Selim Bey! Selim Bey!
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızınız Nazlı'yı kendime istiyorum.
Verdim gitti Nazlı'ya. Hayırlı uğurlu olsun.
Neredesiniz İrem?
Geliyoruz Murat Bey.
Tamam.
Acil servisten arıyorum efendim. Eşiniz Cemre Hanım bir kaza geçirmiş. Ne yazık ki durumu ağır.
Cemre kaza mı geçirdi?
Baba.